Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere koleksiyonumdan elimde gördüğünüz Kıbrıs'a ait bu 1 liranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Sol tarafa baktığımızda hemen gördüğümüz geleneksel kostüm giymiş Kıbrıslı bir kız resmi. Şöyle şurada da Kıbrıs haritasını görüyoruz. Şu orta kısımda da yukarıda da zeytin dalı taşıyan güvercinin bulunduğu devlet arması var. Şu altta kuş motifleri ve yukarıda da hemen paranın basım tarihini görüyoruz. Hatta sadece yıl olarak değil, tam bir tarih, yani gün, ay ve yıl olarak tam bir tarih görüyoruz. Ve şunu yani söylemeden geçemeyeceğim. Keşke bizim paralarımızda da paranın basım yılı bu şekilde yer alsa. Yani sonuçta madeni paralarda en azından basım yılı yazıyor. Ama kağıt paralarımızda basım yılı yok. Ne yazıyor şu an kullandığımız kağıt paralarda? İşte 1970 sayılı kanuna göre falan filan çıkarılmıştır. Yani tamam, o da yer alsın. Yer alsın da biz en azından mesela paranın hangi yılda basıldığını görelim. Yani şöyle tam bir tarih çok daha güzel olacaktır. Gün, ay ve yıl olarak, ama hani bunu yazmıyorlarsa da, ki neden yazmasınlar, neden yazılmasın, ama en azından yılını yazsınlar yani. Biz oysa neye bakıyoruz? İşte paradaki imzalara bakıyoruz, seri harfine bakıyoruz falan. Paranın hangi yılda basıldığını böyle anlıyoruz. Yani şurada bir tarih yer alsa oysa onun yerine bence çok daha güzel olur. Yani bunu söylemeden geçemeyecektim. Başka bir şey şurada size filigranı da şöyle göstereyim. Şurada görünüyor. Burada bir Afrodit büstü var filigranda. Ve başka güzel ilginç bir detay, bunu da söyleyelim. Zaten görmüşsünüzdür ama parada yukarıda hem Yunanca hem de Türkçe yazıyor. Evet, şimdi paramızın bir diğer tarafına da bakalım. Evet, burada da şöyle şu tarafta Lefkara köyünden bir manzara var. Ve hemen şöyle şurada sağ tarafta da battaniye, dantel ve vazo gibi el sanatı ürünleri var. Bu arada paranın basım tarihini önde görmüştük. 2004'tü. 2004 bu paranın son basım tarihi. 2004'ten daha sonra basılmadı. Ve zaten 2008'de de Euro'ya geçtiler. Bu arada Kıbrıs diyoruz ama tabii ki bu hani Kuzey Kıbrıs değil, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil. Orada zaten hani TL kullanılıyor. Bu Güney Kıbrıs ve artık orada da Euro kullanılıyor. Yani bu Güney Kıbrıs'ın parasıydı, onu söyleyelim. Paramızın boyutu da 140'a 68 milimetre. Bu elimde gördüğünüz para çil kondisyonda ve bu kondisyondayken değeri de yaklaşık 70 lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Eğer halen kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoya beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.